Sevgili KAYAELC kanalı takipçileri, herkese merhabalar. Son videomuzda izleyen arkadaşlarım hatırlayacaktır. Sadece 2 çay kaşığıyla suyu nasıl kaynatırsınız bunu göstermiştik. Sağ olun, bu videomuz baya baya bir izlendi, baya rağbet gördü. Videonun altında yorumlar kısmına birçok soru geldi arkadaşlar. Bu sorulardan birkaçını bu videoda cevaplamaya çalışacağım. Bu konuda sizleri aydınlatmaya çalışacağım. Bu sorulardan biri, acaba bu yaptığımız düzenekle suyu ısıtırken kaç watt güç harcıyoruz? Yani ne kadar bir güç harcaması yapıyor bu düzenek? Rezistanslı uygulamalara göre daha avantajlı mı değil mi? İkinci olarak su bu esnada elektroliz gibi bir işleme maruz kalmıyor mu? Suyun kimyası bozulmuyor mu bu esnada? Ve üçüncü olarak da daha önceden videosunu yayınladığımız şu düzenekle, o videoda bu düzeneği kullanmıştık. Sadece bir diyotla %50 tasarruf yapmak mümkün mü? Linkini hemen videonun sağ üst köşesine koyarım arkadaşlar, şu sağ üst köşeye. İzlemek isteyen arkadaşlarım oradan sadece bir diyotla %50 tasarruf nasıl yapılır, bu tekniğin inceliklerini öğrenebilirler. İşte bu teknikle bu ısıtıcıda da, yani bu su kaynatan düzeneğimizde de %50 tasarruf yapabilir miyiz? Bunları sordular. Bu sorular üzerine bu soruları cevaplamak ihtiyacı doğdu ve sizleri aydınlatmak ihtiyacı doğdu. Onun için bu videomuz bu soruların cevabına yönelik olacak. Öncelikle düzeneğimizin kaç watt güç harcayarak suyu ısıttığının ölçümlerini ve hesabını yapacağız. Dilerseniz vakit kaybetmeden ve lafı daha fazla uzatmadan hemen videonun kalan kısmına geçelim. Fakat ondan önce her zamanki gibi kanalımızın gelişimi için ufak bir sponsorluk reklamımız var. Onu izleyelim. Daha sonra da videonun kalan kısmına, ölçümlerimize ve hesaplarımıza geçelim. JLC PCB firması gördüğünüz gibi arkadaşlar çok profesyonel baskı devreler yapabilen bir baskı devre firması. Bu adamlar 5 tane 10 santime 10 santim kadar PCB'yi 2 dolara basıyorlar sevgili arkadaşlar. Eğer siz de tasarladığınız, çizdiğiniz baskı devreleri profesyonel olarak bastırmak istiyorsanız JLC PCB firmasıyla çalışabilirsiniz arkadaşlar. JLC PCB'nin linki aşağıda açıklamalar kısmında olacak. Linke tıklayıp o link üzerinden siteye çizdiğiniz baskı devrelerin Gerber dosyasını yükledikten sonra siparişinizi dört dörtlük bir şekilde JLC PCB firmasına verebilirsiniz. Evet sevgili KAYAELC kanal takipçileri, düzeneğimiz hazır. Biraz karmaşık bir düzenek oldu ama merak etmeyin. Şimdi size düzeneğin nasıl bağlandığını anlatacağım, tarif edeceğim. Fakat ondan önce ilk videoda yaptığım uyarıları tekrar yapmak istiyorum.
Burada kullandığımız teknik çok tehlikeli bir teknik arkadaşlar. Çünkü direkt 220 voltla buradaki kaşıklara elektrik enerjisi vererek suyu bir iletken olarak kullanıp suyun kaynatılması prensibine dayanıyor. Onun için bu gibi düzeneği ancak ve ancak çok darda, zor durumda kaldığınızda, çok ihtiyacınız olduğunda kullanın. Tavsiye ettiğim bir sistem değil, gündelik kullanımda tehlikeli olduğu için. Fakat ilk videoyu izlemeyen arkadaşlarım o videoyu izlediklerinde görecekler. Bu şekilde çalışan ve piyasada satılan ürünlerin resmini paylaşmıştım sizlerle. Şimdi güzel oldu. Ölçü aletimizin, termometremizin probunun kaşıklara değmesini istemediğim için orada bir düzeltme yaptım arkadaşlar. Neyse, esas konumuza dönelim. Piyasada satılan bir ürünün resimlerini paylaşmıştım sizinle. İşte ancak ve ancak gerekli güvenlik tedbirlerini alabileceğiniz, insanlara zarar vermeyecek bir şekilde kullanabilirseniz ancak ve ancak o zaman kullanabilirsiniz diye söylüyorum. Çünkü o üründe adamlar neredeyse gerekli tedbirleri almışlar. Uyarıları da yazmışlar. Ben de şimdi gerekli uyarıları yapıyorum. Bakın buradaki 220 voltun girdiği çıplak kablo kısımlarına kesinlikle dokunmuyorsunuz. Çay kaşıklarına kesinlikle dokunmuyorsunuz. Metal bir kap kullanmıyorsunuz arkadaşlar. Cam, seramik, plastik gibi bardaklar kullanıyorsunuz. Ve suyun içerisine çıplak elinizle veya metal herhangi bir şeyle dokunmuyorsunuz ki o ilk videoda da söylemiştim. Adamlar plastik kaşık vermişler, kullanıyorlar diye. Sizden ricam, eğer izlemeyen arkadaşlarım varsa lütfen önce o videoyu izlesinler. Sonrasında geri dönüp bu videoyu izlesinler. Dediğim gibi tehlikeli bir teknik, ancak ve ancak zor durumlarda, sıkıştığınız durumlarda kullanmanız için öğrettiğim bir teknik arkadaşlar. Gerekli güvenlik tedbirlerini almadan kesinlikle kullanmayın diyorum. Küçük arkadaşlarımla bu videoyu izliyorlarsa sadece tekniği öğrensinler. Uygulamasını yapacaklarsa yanlarında bir ebeveyn olmadan kesinlikle yapmasınlar arkadaşlar. Bu uyarıları da yaptıktan sonra şimdi videomuzun geri kalan kısmına geçelim. Bakın burada 3 tane ölçü aletimiz var. Buradaki ölçü aletimiz bir ampermetre olarak bağlı. Sisteme gelen 220 volt kablomuzun bir tanesi buradaki kaşığa direkt giriyor. Diğer gelen kablomuzsa şu prob üzerinden, bakın arkadaşlar gözüküyor mu orada bilemiyorum ama şu prob üzerinden 220 volta direkt bağlı ve bu prob geliyor ölçü aletimizin amper ölçen kısmına giriyor. Ölçü aletimizin üzerinden geçtikten sonra da gelip şurada görmüş olduğunuz probe vasıtasıyla buradaki kaşığa uygulanıyor 220 volt şehir şebekemiz. Bu ölçü aletimiz ise bir voltmetre olarak bağlı ve bu krokodil kablolar yardımıyla direkt çay kaşıklarına uyguladığımız elektrik enerjisinin voltajını, gerilimini ölçecek arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz ölçü aletimizde bir termometre, suyun sıcaklığını kontrol edeceğiz. Şimdi isterseniz hemen burada görmüş olduğunuz fişimizi prizimize bir takalım ve sistem kaç amper ve kaç voltla çalışıyor bunu bir gözlemleyelim arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde taktık. Gördüğünüz gibi 228 volt, 227 volt şehir şebekesi şu anda çay kaşıklarına uygulanıyor. 0.54 amperde, yani 1 amperin yarısı düzeneğimiz tarafından çekiliyor. Gördüğünüz gibi çekilen akım su ısındıkça artıyor. Şu anda suyumuzun sıcaklığı 20.3-22.3 derece oldu. Şu an 640 miliamper oldu. Şehir şebekemiz sabit. Suyun kaynamasını bir bekleyelim. Ondan sonra da ilk videoda hatırlayacaksınız 4-5 dakika gibi bir sürede suyu kaynatmıştık arkadaşlar bu teknikle. 700 miliamper oldu çekilen akım. Maksimumla minimumun arasında bir değerle ortalama çekilen gücü hesaplayacağız. Gördüğünüz gibi minimum 540 miliamper akım çekiyordu. Şu anda ise 760 miliamper akım çekiyor ve su sıcaklığımız 37.2 derece oldu. Biraz sabırla bekleyelim kaynamasını ve maksimum kaç amper çektiğini görelim. 45.4 derece oldu su sıcaklığımız ve 910 miliampere ulaştı çekilen akım. Bakın buradan size normalde elektronikte de neden olduğunu çok merak eden arkadaşlarım için büyük bir de ders çıkaracağız. Bizim videolarımızın güzel yanı da budur. Isınan elektronik cihazların daha fazla akım çektiğini daha önceki videolarımda söylemiştim. Onun için elektronik malzemelerde soğutucular kullanılır diye söylemiştim. İşte buradan da açık seçik görebilirsiniz. Su ısındıkça çekilen akım artıyor arkadaşlar. Bakın, çünkü ısı iletkenlerin direncini düşürür. Yani ısındıkça malzemeler daha çok akım akıtmaya başlar üzerinden. Gördüğünüz gibi suyumuz ısındıkça şu an 68.7 derece. Bizim Şebekeden çekilen akımımız da arttı. 1.3 amper oldu sevgili arkadaşlar. Bu da o arkadaşlara iyi bir örnek oldu. Neden ısındığında daha fazla akım çekildiği konusunda ve neden soğutucu kullanılır elektronik malzemelerde diye soranlar için. Gördüğünüz gibi 84,5 derece oldu. Suyumuz hafiften kaynamaya başladı. 1.57 amperde çekilen akımımız arkadaşlar 88 derece, 88.7, 93.1 derece oldu ve 1.57 amper, 1.62 amper oldu hatta. Biraz düştü şu anda. Su kaynadığında ortalama 1.57, 1.58 amperde arkadaşlar. Su sıcaklığımız da 95.9. 1.60 diyelim biz çekilen akımın maksimumuna. Hemen şu fişimizi bir çekelim ve sistemimizi durduralım arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen düzeneğimizin gücünü hesaplayalım hep birlikte. Bakın hesap makinemizi açalım arkadaşlar. Şöyle gözüküyor mu? Nokta 60 artı 0.55 eşittir bölü 2 diyelim arkadaşlar. Eşittir. Evet, 1 ampermiş arkadaşlar. 1.075 amper. Biz buna 1 amper diyelim. Şimdi watt'ı anlattığımız videoda izleyen arkadaşlarım görecektir. Voltaj çarpı akım demiştik. 227 volt çarpı 1 nokta, hatta noktasını boş verelim, 1 amper demiştik. Eşittir 227 watt. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ısıtıcımızın çektiği akım 227 wattmış sadece. Yani 1 kV'nın dörtte biri neredeyse. Rezistanslı ısıtıcılar biliyorsunuz en düşük 2000 watt civarında oluyor arkadaşlar. Suyu sıcak tutma pozisyonunda da 1000 watt civarında çalışıyorlar. Fakat kaynatma modunda 227 watt nerede? 2000 watt nerede? Neredeyse 10 katı kadar bir güç harcadıklarını bu kurduğumuz düzenek sayesinde görüyoruz. Yani çok düşük bir güçle suyumuzu kaynattık. Tabi burada suyun miktarı sürenin uzamasına ve harcanılan gücün daha fazla olmasına sebep olacak. Ama aynı durum rezistanslı ısıtıcılar için de geçerli. Yani az suyu daha az sürede, çok suyu daha uzun sürede kaynatma durumu onlarda da söz konusu. Onun için bu kurulu düzeneğimizin rezistanslı ısıtıcılardan çok çok daha avantajlı olduğunu ve çok daha az enerjiyle suyu kaynattığını görmüş olduk. Neyse, şimdi hemen ikinci sorunun cevabına geçelim.
Evet sevgili KAYAELC kanalı takipçileri, ikinci sorumuz için düzeneğimiz tekrar hazır. Yeniden su doldurdum ben bardağımıza ve 15.4 derece suyumuzun sıcaklığı. İkinci sorumuz neydi? İkinci sorumuz şuydu arkadaşlar. Bu kurduğumuz düzenekte suyu kaynatırken bir elektroliz olayı gerçekleşiyor mu ve suyun kimyası bozuluyor mu? Şimdi arkadaşlar öncelikle direkt 220 volt verdiğimiz düzeneğimizin normal haliyle elektrik enerjisini vereceğim ve durumu gözlemlemenizi istiyorum. Hemen fişimi 220 volt prizime taktım arkadaşlar. Bakın suyumuzun sıcaklığını gözlemleyelim. 15.7 dereceden 15.8 derece, 16.4 derece, 18.1 derece. Suyun sıcaklığının arttığını gözlemlediniz ve suya bakın arkadaşlar. Suda ve kaşıklarda herhangi bir durum söz konusu değil. Fişi çekiyorum şimdi. Yani suyun sıcaklığını bu kurduğumuz düzenekte arttığını görmüş olduk. Daha fazla yükselmesini istemiyorum. Çünkü ikinci aşamada elektroliz olayının nasıl gerçekleştiğini ve ne olursa elektroliz olacağını göstereceğim. Bu durumda bir elektroliz olayı gerçekleşmiyor suda. Şimdi size elektroliz olayı gerçekleştiğinde neler olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Bakın bir yandan da anlatmaya devam edeyim. Elektroliz olayının gerçekleşebilmesi için anot katot ismini verdiğimiz artı ve eksi kutuplardan oluşan bir elektrik enerjisi uygulayabileceğimiz elektrotlar lazım bize. Ve aynı zamanda da elektrik akımının içerisinden çok rahat akabileceği iyi bir iletkenliğe sahip elektrolit isimli bir çözeltiye ihtiyacımız var. Hadi diyelim ki burada suyumuz iyi bir iletken olsun. Bu düzenekteki suyu elektrolit olarak kabul edelim. Fakat anot ve katodu temsil edecek elektrotlarımız bizim normal düzeneğimizde yok. Bunun için anot katot olabilmesi için elektrotlarımızdan birine artı gerilim, birine eksi gerilim vermemiz lazım. Yani DC gerilim vermemiz lazım. Biz burada kurduğumuz düzenekte AC gerilimle, yani şehir şebekesi AC olduğu için, dalgalı akım olduğu için, DC gerilim olmadığı için bir elektroliz durumu söz konusu değil. Şimdi bu uyguladığımız AC gerilimi bir diyot yardımıyla DC gerilime çevireceğim ve Düzeneğime bir de DC olarak uygulayacağım arkadaşlar elektrik akımını. Bakın bağladığım bu diyot yardımıyla hemen şurada görüyorsunuz. AC gerilimi DC'ye çevirdim ve bir de dediğim gibi bu haliyle uygulayacağım. Ve suyumuzu dikkatli gözlemleyelim yine. Hemen fişimi takıyorum arkadaşlar prize ve bakın, evet, eksi yani katot kısmında kaşıktaki o buharlaşma gibi olayı gözlemlediniz inşallah. Bakın şu anda o kaşıktan küçük küçük kabarcıklar çıkıyor ve suyumuzun sıcaklığı, bakın daha da yakınlaştırmak istiyorum bu durumu size net bir şekilde göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Katot ucundaki kaşığımızdan bakın ince ince duman şeklinde, duman gibi bir ayrışma söz konusu. Kabarcıklar çıkıyor. Anot kısmında bir şey yok. Şimdi bunun sebebi şu. Elektronlar eksi yüklü parçacıklar ve hareket edebilen parçacıklar arkadaşlar. Fiziğin temelinde bunu birçok arkadaşımız zaten bilir. Onun için artı kutba bağlı olan kaşıkla değil de eksi gelen, yani doğrulttuğumuz için burada bu diyot vasıtasıyla gerilimi eksi kutba gelen elektrik yardımıyla elektronlar artık o eksi kutuptaki kaşıktan ayrılıp artı kutba doğru hareket etmek istiyorlar. Artı kutup tarafından çekildikleri için. Bu esnada suyumuzun sıcaklığı yine yükseliyor. Yine suyu ısıtıyoruz ama işte esas elektroliz olayı bu durumda gerçekleşiyor. Burada görmüş olduğunuz diyotun sayesinde. Bu diyot AC gerilimi DC'ye çevirip o şekilde kaşıklara uyguluyor ve bundan dolayı da şu anda bizim sıvımızın içerisinde bir elektroliz olayı gerçekleşiyor. Eksi kısımdan elektronlar çıkıp artı kutba doğru hareket ediyor. Bir miktar beklesek arkadaşlar bu durumda suyumuzun renginin bile değiştiğini görebiliriz. Çünkü artık bu kaşık üzerindeki partiküller, parçacıklar suyun içerisine de karışıyor bu esnada. Onun için suyun rengi bile değişecek ve oksitlenmiş gibi değişik bir renk alacak arkadaşlar. Bu suyu işte içemezsiniz. AC gerilimde elektroliz olayı gerçekleşmez arkadaşlar. Çünkü elektrik akımı elektronları bir ileri bir geri sadece titreşmekten ibaret.
Kıldığı için elektronlar eksi kutuptan çıkıp artı kutba gidemezler. Gidemedikleri için de suyumuzun içerisine karışmazlar arkadaşlar. Sadece bulundukları yerde titreşir dururlar ki bu elektronların titreşmesi sayesinde de aynı iki elimizi birbirine sürttüğümüzde ısı açığa çıktığı gibi, elimizin ısındığı gibi su da ısınmış oluyor. Evet, dediğim gibi elektroliz olayı ancak ve ancak bu şekilde gerçekleşiyor. Bu da bilginize olsun arkadaşlar. Sadece DC gerilimde elektroliz olayı gerçekleşir. AC gerilimde elektroliz olayı gerçekleşmez. Evet, şimdi üçüncü sorumuza geçebiliriz. Üçüncü sorumuzda daha önce bir diyotla %50 tasarruf mümkün mü videosunda kullandığımız ve yapıp uyguladığımız bu düzenekle ilgili. Yani bunu bu su kaynatma düzeneğinde kullanırsak %50 tasarruflu bir şekilde kullanılabilir mi diye sormuşlardı bize. Şimdi aslında biraz önce elektroliz olayında gerçekleştirdiğimiz durum bu sorunun da cevabı niteliğinde. Çünkü bu düzeneğin içerisinde bir diyot kullanmıştık ve bu diyot sayesinde AC gerilimin yarım alternanslarını kırpıp 220 voltu 110 volt şeklinde cihazlara uygulayıp ısıtıcı gibi, motor gibi cihazların gücünü yarıya düşürmeyi ve bu sayede tasarruflu olarak kullanmayı göstermiştik. Şimdi o videoda da bazı yorumlar gelmişti arkadaşlar. Böyle düşüncesizce, fikirsizce bazı öğretilere kapalı insanlar direkt hemen ne işe yarayacak? İşte buna tasarruf denmez. Bununla sadece gücü düşürmüş oluyorsun. Güç düştükten sonra ne anlamı var gibi sorular sormuşlardı arkadaşlar. Ama bu düzenek aslında birkaç arkadaşımızın da güncel hayatta bazı problemlerini hem tasarruf ederek hem de istedikleri düzeneyi istedikleri pozisyonda çalıştırabilecekleri bir ortam sağlamış oluyor. Mesela bir arkadaşımız evinde kullandığı su ısıtıcısını 3000 watt gibi bir güçle en düşük kademesinde kullanamadığını, çünkü hem suyun aşırı derecede yakacak derecede ısındığını, yıkanamadıklarını ve 3000 watt gibi de güç harcadığını, bu kurduğumuz düzeneyi bu olayda kullanıp kullanamayacağımızı sormuştu. Biz de o arkadaşımıza tavsiye ettik. Tabii ki de kullanabilirsin fakat güçlü bir diyot yardımıyla bunu yapabilirsin demiştik. O da endüstriyel elektronik malzeme satan yerlerden güçlü bir diyot alarak sistemine uyguladı ve 1500 watt gibi bir güç harcayarak yarı sıcaklığında suyu tam istediği kıvamda ısıtmayı başardı ve bu sayede yeni bir ısıtıcı almaktan kurtuldu. Elindeki ısıtıcıyı değerlendirmiş oldu. Aynı zamanda da elektrik sarfiyatını da yarı yarıya düşürmüş oldu. 3000 watt gibi bir tüketimden 1500 watt gibi bir tüketime indirmiş oldu. Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmadan hemen Bu düzeneğin bunda işe yarayıp yaramadığını bir de uygulamalı görelim. Hemen 220 volt kademesindeyken düzeneğimizi prize taktık arkadaşlar. Su ısıtıcımızın fişini de bu düzeneğimize takıyorum ve sistemin çalışıp çalışmadığını hemen termometremden gözlemliyorum. Bakalım suyumuzun sıcaklığı artacak mı görelim. 13.3 derece oldu. 15.3 derece oldu. Gördüğünüz gibi sistem çalışıyor gayet güzel bir şekilde. Yani suyumuzu 220 voltun direkt geldiği haliyle ısıtıyor ve herhangi bir elektroliz olayı da gerçekleşmiyor. Bakın şimdi 110 kısmına, yani içerisindeki diyotun aktif olduğu kısma getireceğim düzeneğimizi ve hemen gördüğünüz gibi elektroliz olayı başladı arkadaşlar. Şu anda suda bir elektroliz olayı gerçekleşiyor. Bu düzeneğin videosunu da hem açıklamalar kısmında hem de kartlar kısmında, yani şu sağ üst kısımda gelen kartlar kısmında paylaşacağım. Oradan izlemek isteyen arkadaşlarım izleyip bu düzeneğin de nasıl çalıştığını görebilir. Gördüğünüz gibi elektroliz olayı hem suyun rengini bozdu hem de kabarcıkların çıktığını görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? İşte şu anda suyun kimyası bozulmuş vaziyette. Yani bu su içilmez arkadaşlar. Ama ilk yaptığımız olaydaki, yani diyotsuz olan direkt 220 volt AC gerilimi uygulamış olduğumuz düzenekte herhangi bir elektroliz olayı gerçekleşmiyor. Gayet rahat bir şekilde o suyu içebilirsiniz ki adamlar da zaten onun için yapıp piyasaya sürmüşler. Merak etmeyin, zehirlenmezsiniz. Bilmeden, araştırmadan, ne olduğunu anlamadan videolarıma yorum yapanlara, biliyorsanız her türlü bilgiyi, her türlü fikri paylaşmaya hazırız. Her türlü eleştiriye açığız. Bilmeden sadece yarım yamalak bilgiyle bize akıl vermek isteyenlere ve videolarımızı kötülemek isteyenlere, evet sevgili KAYAELC kanalı takipçileri, bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Bu videomuz da buraya kadar. Bu tür teknik ve bilimsel konulara ilgi duyan ve merak olan arkadaşlarım varsa lütfen kanalımızı takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve abone ol ikonunun yanındaki zil ikonuna tıklayıp tüm bildirimlerini açmayı unutmasınlar. Beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın. Diğer videolarımda da söylediğim gibi bize destek olmak istiyorsanız nokta dahi olsa videomuzun altına yorum bırak ve bu sayede videolarımızın etkileşimi artsın ve bu konulara meraklı birçok arkadaşımıza daha rahat ulaşalım. Yeni bir videoda, yeni bir projede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.